Merhabalar. Bugünkü desteseç videomuzun konusu WhatsApp engelini kaldıracak mı ve olası sonuç ne olacak? Aranızda bir süredir iletişim olmayabilir, WhatsApp engeli olabilir. Özellikle WhatsApp engeline bakacağım. İki deste belirledim. Birinci deste ve ikinci deste. Yine şöyle göstereyim. Birinci deste ve ikinci deste. Şöyle yapayım. Bu şekilde. İkisinden birine odaklanıp birini seçerek izleyebilirsiniz. Birinci desteyle başlıyorum. Şöyle biraz. Evet, umarım net bir şekilde gözüküyordur. Bunlara tabii ki enerji kartlarını da ekliyorum. Evet, şimdi bu destede karşı tarafa baktığım zaman yani WhatsApp engelini kaldırmasını istediğiniz ya da WhatsApp engeli olan kişiyle alakalı olarak baktığım zaman gördüğüm durum şu. Aslında bu kişi de şu anda bir mücadele durumu söz konusu. Hayatıyla ilgili olabilir. Gerçekten hani sizinle romantik dakikalar paylaşmış olabilir ya da gerçekten hayatında ilişkileriyle alakalı bazı şeyleri yoluna koymaya çalışan bir enerji de olabilir. Fakat aynı zamanda aslında sözel olarak kendini yeterince ifade edememe durumu da söz konusu. Böyle bir durum muhtemel karşı tarafa baktığımız zaman. Yine bir kararsızlık, yani aslında bir şeylere başlamak, gerçekten bir şeyleri yürütebilmek, belki de hayatında hani ilişkisel anlamda bir şeyleri yoluna koyabilmek isterken yine de bir kararsızlık içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 8'li zamanlarda belki bu WhatsApp engeliniz 8 haftalık bir süreç olabilir ya da yani haftaları veriyor bence ama 8'li tarihlerle alakalı bir durumunuz olabilir. 8 rakamıyla alakalı bir durum gerçekleşmiş olabilir. Karşı tarafta ateş grubu enerjisini de yüksek görüyorum. Yani Koç, Yay ya da Aslan burcundan biri olabilir veya haritasında baskın olabilir ve harekete geçmeyi seven, aslında hani Davranışlarıyla kendini gösteren, belli eden bir enerji de olabilir. Size baktığım zaman sizin gerçekten karşınızdakini duygularınızla birebir bağdaştırdığınız biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle dişil enerjiyseniz eril enerjiyi gerçekten hani duygularınızı açabileceğiniz ve onu gerçekten değerli bulduğunuz, saygı duyduğunuz bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Ve siz gerçekten büyük bir kıskançlık içerisinden geçmişsiniz. Bakın şurada da kıskançlık enerji kartı geldi. Büyük bir kıskançlık ve önünüzü görememe durumu sizin tarafınızdan yaşanmış olabilir. Özellikle içinizde bu sıkıntıyı, bu işte durumu gerçekten sindirememiş olabilirsiniz. Dengeyi bulmaya çalışmışsınız. Gerçekten belki de karşı tarafa bir şeyleri yansıtarak, bir şeyleri göstererek, işte adım atmadığında siz de adım atmayarak belki, işte belki sessiz kalarak, dengede kalarak karşı tarafa bir şeyleri göstermeye çalışmışsınız. Fakat karşı taraftan her defasında bir kararsızlık, bir ne yaptığını bilememe ve iletişim kurmada özellikle bakın 5. çakra geldi. İletişimle alakalı konularda sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorum. Yani iletişimsel olarak alma verme dengesini de veremediğinizi görüyorum. Yani belki siz çok verici davrandınız. Belki çok üzerine gittiniz. Belki çok fazla sabrettiniz. Hatalarına göz yumdunuz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Sonuç kartına baktığımız zaman eğer sizin burcunuzda hava elementi bir etki varsa, yani eğer hava elementiyle bağlantılı bu haritanızda da olabilir. Böyle bir şey varsa onunla alakalı olarak bir şeyler ortaya çıkacak, açığa çıkacak. Hilekarlık, özellikle size yalan söylediği bir nokta varsa bu konuyla ilgili bir durum ortaya çıkacak diyebilirim. Şuradan net olarak WhatsApp engelini kaldıracak mı, ne zaman kaldıracak şeklinde de bir bakmak istiyorum. Evet, biraz daha çekelim. Bir kart daha alacağım. Açıkçası burada belirsiz bir durum olduğunu görüyorum. Şu anda sorumluluklarını yüklenmiş olduğunu ve bir karar vermek üzere olduğunu, özellikle bu konuda sizinle iletişime geçip geçmemek konusunda bir karar veriyor ve eğer dediğim gibi hava grubu elementinden, yani terazi, kova ya da ikizler burcu değilseniz başka bir kadınla alakalı bir durum ortaya çıkabilir. Yani WhatsApp engelinin nedeni belki bu bile olabilir. Başka biri ortada olduğu için olabilir. Eğer siz bu gruptansanız sizinle ilgili oturup düşünüp karar verme aşamasında olduğunu ve en sonunda da özellikle beşli bir zamanda bunu ben 5 haftaya yoruyorum. 5 haftalık bir süreç içerisinde size geri dönüş yapabilir WhatsApp'ını, yani WhatsApp engelini kaldırarak. Burada zaten çiçeklenen bolluk da geldi ve yolculuk.
Ama en nihayetinde şunu söylemem gerekiyor. Bu 5 haftalık süreçte evet belki hani WhatsApp engelini kaldırıp sizinle konuşabilir, bir şeyleri planlayabilir, belki bir görüşelim diyebilir ama en nihayetinde aslında yollarınızın ayrılmasının ikiniz için de çok daha iyi olacağını söyleyebilirim. Çünkü sizin onu gördüğünüz gibi o sizi tam olarak görememiş ve alma verme dengesinde gerçekten bir sıkıntı yaşanmış. Ve bu sıkıntı gerçekten sizi de çok zora sokmuş. Öyle söyleyeyim. Yine şuradan bir kart daha alacağım. Bakalım. Evet. Size gerçekten güzel bir adımla gelebilir 5 haftalık süreçte ama yine dengesizliklerin olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu kişiyi uzun zamandır tanıyor olabilirsiniz. Geçmişinizden olabilir ya da yani karşınıza sonradan çıktıysa bile size öyle hissettirmiş olabilir. Çünkü gerçekten duygularınızı birebir, yani duygularınızın adamı olduğunu düşündüğünüz adamı ya da kadını, burada eril ya da dişil ama karşı taraf eril enerjide gözüküyor. O yüzden böyle bir durum söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi 5 haftalık süreçte WhatsApp engelini kaldırma olasılığı yüksek gözüküyor. Ama bir takım dengesizlikler olabilir. Gerçekten hani eğer arada bir durum kurulacaksa, bir bağ olacaksa da, bu arada bazılarınızda 2 yıllık bir bağlantı da olabilir, ikili zamanlarla alakalı bir bağlantı da olabilir. Yani bu kişinin bu imparator formuna dönmesi gerekiyor zaten. Bir şeyleri yoluna koymak, bir şeyler yapabilmek adına. Yani ben yine bir iletişiminizin olacağına, hani 5 haftalık süreçte bir şeylerin en azından dile getirilmemiş şeylerin, özellikle eril taraftan dile gelmemiş şeylerin dile geleceğini söyleyebilirim. Net olarak bunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim birinci deste beni izlediğiniz için. Merhaba ikinci deste. Bakalım WhatsApp engelini kaldıracak mı? Durumlara bir bakalım. Enerjiler ne şekilde? Bir bakalım. Evet. Evet. Şimdi burada genel tabloya baktığımız zaman neler görüyoruz? Öncelikle umarım net gözüküyordur. Evet. Şöyle yapalım.
Şimdi karşı tarafa baktığımız zaman belki geçmişten gelen bir kaygısı olduğunu, geçmişte bir yara aldığını, bu yüzden kaygılı davrandığını, aranızdaki problemlerin aslında belki de biraz karşı tarafın mücadeleci bir tip olabilir, bitirmeye yatkın olabilir ya da bir aile kurmaya, aile temasına inanmıyor olabilir. Yani belki kendi ailesinde problemler vardır. İşte anne babasına bakarak böyle bir durum olabileceğini düşünüyor olabilir. Ya da burada şöyle bir enerji de hissediyorum. Acaba size şeyi mi verdi? Yani biz belki bir aile olabiliriz izlenimi mi verdi acaba? Böyle bir durum olabilir mi? Yani eğer sizle uyumlanıyorsa belki evlilik aşamasına geldiniz, döndünüz mü? Böyle bir durum da olabilir. Ya da size ilk defa böyle hissettirmiş biri çıkmış olabilir karşınıza ki burada hayallerinizin yıkıldığı, kalbinizin kırıldığı bir durum olduğunu görüyorum. Yani siz çünkü onunla gerçekten yani bir topluluğa karışmak, beraber mutlu olmak, hatta evlilik teması yani burada çok yüksek görüyorum. Ama bir yandan da sizin gerçekten bir bağımlılık çalıştırdığınızı da görüyorum. Karşı tarafta bu arada sizin için mücadele etmek istemiş, sizi gerçekten emek veren, yani burada kalp tutan kadın çıktı. Sizin gerçekten ona karşı olan sevginizi görmüş ama bir bitiş enerjisine geçmiş. Çünkü burada kaygı ve korku çalıştırıyor. Belki geçmişten gelen bir durum var. Belki ailesel, dediğim gibi mutlu aile olma, işte güzel bir ilişki yaşama ya da işte bir şeyleri yoluna koyma konusunda emin değil. Sizi de bu noktada zaten çok kırmış. Sizi belki de hiç istemeyeceğiniz sözleri söylemenize neden olmuş olabilir. Yani aslında bu sözleri söylemeyi hiç istememiş olabilirsiniz. Böyle olmasını hiç istememiş olabilirsiniz. Burada böyle bir tablo var. Gerçekten kırgınsınız. Gerçekten hani her şey güzel olabilecekken neden böyle oldu noktasında çok sorguluyorsunuz. Şimdi sonuç kartımıza baktığımız zaman burada şunu söyleyeceğim. Güç aslında sizde. Çünkü karşı taraf sizin ona olan sevginizi çok net bir şekilde biliyor aslında. Sunmuşsunuz çünkü. Yani öyle söyleyeyim. Şuraya hatta bir kart daha alacağım. Şuradaki sıkıntıyı bir daha bir görmek adına. Evet, biraz ayakları yere basmayı seven bir insan. Bu arada karşı taraf hava grubundan olabilir. İkizler, terazi, kova burcu olabilir ya da haritasında baskın olabilir. Daha ziyade mantıklı hareket eden bir insan görüyorum. Mücadele ettiğini de görüyorum hayatıyla ilgili ve geçmişten bir yara taşıdığını da görüyorum. Ama bu terk edişi yapması gerekiyormuş gibi hissetmiş. Yani bu WhatsApp engelini yapması gerekiyor gibi hissetmiş. Çünkü sizin kalbinizi kırdığının da farkında. Yani sizin ona verdiğiniz değeri bir şekilde ona göstermediğiniz için böyle bir durumun yani sizin verdiğiniz değeri o size gösteremediği için, yani yansıtamadığı için bu durum onda zaten ister istemez bir, yani ben buna haksızlık yapıyorum, karşımdaki kişiye haksızlık yapıyorum dediği noktada olabilir. Bu arada eylem kartım da geldi. Özellikle 17'li zamanlarda ayın 17'lerine dikkat etmenizi istiyorum. 17'li zamanlarda bir eylem gelebilir karşı taraftan. Çünkü sizin onu hala düşündüğünüzü, hala takip ettiğinizi de biliyor. Çünkü onun da size baktığını düşünüyorum. Bir şekilde takip etme enerjisinde olduğunu düşünüyorum. Yine çevredeki size şunu da söyleyeceğim. Kendinizi tamamen ilişkilere, aşklara ya da işte bir takım şeylere kapatmamanızı söyleyeceğim. Kendi değerinizi bilmeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. Kendinizle ilgili bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor. Kendi değerinizi anlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Bakalım. Evet, bir anlaşma yoluna gidileceğini düşünüyorum. Bu WhatsApp engeliyle ilgili özellikle ayın 17'li zamanlarında WhatsApp engelini kaldırabilir. Size bir şeyler yazabilir ya da siz bir adım da atabilirsiniz. Çünkü içinizde hala çözümlenememiş, yani biz mutlu olacaktık, bizim mutlu olabileceğimiz noktalar vardı ama ben istemediğim sözleri sarf ettim dediğiniz noktalar varsa eğer, kendiniz açısından bazı şeyleri yeterince ifade edemedim diyorsanız sizin de belki bir çabanızla ayın 17'li zamanlarında bir etkileşim gerçekleşebilir. Yine çekiyorum. 5 haftalık süreçte verebilirim bu arada. 5 haftalık süreçte de bir işte konuşup bazı şeyleri belki bir mücadele edebilirsiniz. Karşınızdaki kişiyle bu WhatsApp engeli kalktıktan sonra da bir konuşup bir şeyleri anlaşmaya varıp, burada sözleşme de çıktı. Yani bir şeyleri yoluna koyma adına eylemde bulunabilirsiniz. Bu şekilde çıktı bu destemizde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Bireysel açılımlar isterseniz Instagram hesabına ya da Gmail'den mail atarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.